Değerli müşterimiz, otuz yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda yine negatif bir seyir görüyoruz. Uzak Doğu piyasalarında özellikle Hong Kong ama Çin'de de ufak bir eksi var. Son zamanların iyi performans gösteren piyasası Japonya'da sıfır nokta yedi aşağıda bugün. A B D'ye baktığımızda hepsinde çok ufak eksiler var. Avrupa'da görünen güne neredeyse flat başlayacakmış gibi e, diyebiliriz. E, bugün önemli bir veri yok e, global olarak. E, bizim iç tarafta da yok. Gerçi hem bugün e, hem de yarın piyasaları çok fazla etkileyecek e, ne bir veri var ne de herhangi bir önemli Merkez Bankası e, başkanı veya üyesinin e, konuşması. E, biz e, son günlerde özellikle e, Endeks bin dört yüz seksen dördü gördükten sonra e, bir e, düzeltme hareketi içindeyiz. E, sağlıklı ve e, güzel bir yükseliş yaşamıştık Temmuz yirmi yediden sonra e, bin üç yüz kırklardan e, bin dört yüz seksen dörtlere kadar yükselmişti endeks. E, bunda hem e, iyi haberler, e, şirketlerin güzel sonuçlarının etkisi vardı. Global piyasalarda destekleyici olunca e, güzel yüzde onun üzerinde on ikiye yakın bir yükseliş e, yaşadık. E, son bir hafta on günde ise bir yavaş yavaş bir düzeltme ve kar realizasyonu var. E, bunu görebiliyoruz. E, yabancı katılımının daha az olduğu e, bir dönem, e, Eylül ayı. E, hisse değişimleri olabilir ama genel olarak payda da bir düşüş görüyoruz. E, Ağustos ayının sonunda yabancı oranı yüzde kırk iki nokta kırk üç iken e, dün itibarıyla yüzde kırk iki nokta on üçtü. Ciddi bir şey değil ama e, daha e, paylarını azaltma yönünde harekette olduklarını görüyoruz. E, bu da e, yerli yatırımcıların e, daha hızlı e, karar alıp e, hareket etmelerine e, sebep oluyor. E, baktığımızda işte dün e, gerçekten e, önemli haberlerden bir tanesi de yani benim baktığım e, bütçe rakamları, yani bütçe rakamları e, oldukça e, kuvvetli gidiyor. Ön e, nakit bütçe rakamını bir hafta önce görmüştük zaten ama e, hızlı büyüyen ekonomiyle birlikte vergi gelirlerinin yükselmesi e, bütçe açığını ciddi şekilde azaltıyor. E, normal olarak baktığımızda ülke riskine iki tane önemli e, makro e, belirleyici var her ülke için. Birincisi cari açık, ikincisi e, bütçe açığı. Bütçe açığı mali disiplini gösteren e, bir e, faktör. E, her ikisinin de yüksek olması tabii ki özellikle gelişmekte olan ülke paraları e, açısından negatif algılanan bir şey. E, bizde e, hem cari açığın düzelmesi hem de bütçenin de beklenenin üzerinde e, iyi bir performansla gidiyor olması bu vergi geliriyle birlikte aslında T L destekleyici kararlar. E, bu yüzden de önümüzdeki dönemde faiz indirimi kararı e, alırken en azından e, iki önemli e, faktörden bir tanesinde e, hükümet elinin güçlü olduğunu e, hissediyordur e, açıkçası. Bu e, tahmin edilen borçlanma e, gerekliliğini de azaltacak bir şey olur önümüzdeki çeyrekte. O yüzden bütçe açığının iyi gitmesi bir kuvvetlendirici bir sebep e, T L için e, aynı zamanda. E, cari açıkta zaten e, dönemsel olarak e, azalma trendinde, işte yirmi sekiz milyarlık da gidiyordu hatırlıyorsanız e, Temmuz ayı itibarıyla. Sene sonuna doğru yirmi bir ile yirmi üç arasında, yirmi dört milyar dolar arasında bir yerde dengelenmesini e, bekliyoruz. E, Murat tek, bu ara bu dönemlerde e, teknik e, seviyeler daha önemli e, oluyor. E, gerçekten e, birçok e, yatırımcı içinde e, bazı teknik seviyeler ve işte quant e, fonları e, buralarda e, stop loss e, veya kar realizasyonu için e, belirlediği seviyeler olduğu zaman, satışlar arttığı zaman tetikleyici başka bir faktör oluyor. Murat tekrar bunların üzerinden e, detaylı bir şekilde geçer e, ve ben bu e, satış baskısının e, bin dört yüzlü seviyelerin üzerinde bir yerde dengeleyeceğini düşünüyorum. E, üçüncü çeyrek sonuçlarına e, gelmeden önce benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese günaydın. E, piyasalara baktığımızda genel olarak zaman zaman pozitif hareketler sergilese de gün içerisinde e, yaşanan volatilite ve küresel piyasalardaki yoğun satış baskısından dolayı satışlar hızlı bir şekilde geliyor ve bir anda eksiye dönüyoruz. Yoğun bir satış baskısı görüyoruz. E, piyasalara bakacak olursak aşağıda özellikle bu elli günlük ve yüz günlük ortalama çok yan yana e, şu an için seyretmekte. bin dört yüz on yedi ve on sekiz. Biz buna kabaca bin dört yüz on beş seviyesi diyebiliriz. Bu noktanın altına sarkması durumunda endekste e, satış baskısı hızlanabilir. Nereye kadar? bin dört yüzlere kadar.
bin dört yüz seviyesinde tutunma olasılığı çok yüksek diye düşünüyoruz. Eğer ki satışlar devam ederse. Yukarıda bizi baskılayan aslında e, endekste yukarı yönlü hareketleri sınırlayan birkaç tane nokta var. Bunlardan bir tanesi iki yüz günlük ortalama olan bin dört yüz kırk üç. Buna bin dört yüz kırk beş diyebiliriz. Ve e, teknik olarak baktığımızda bin dört yüz elli beş seviyesi bizim için e, direnç noktası olarak karşımıza çıkmakta. Endekste yeniden yükselişlerin hızlanması için öncelikle iki yüz günlük ve arkasından da bin dört yüz elli beş seviyesinin kırılması gerekmekte. Bu noktanın üzerindeki kapanışlarda e, endekste yeniden bin dört yüz seksenleri konuşabiliriz ama şu an için e, böyle bir şey zor. E, en azından iki yüz günlük ortalamanın üzerinde çıkıp birkaç gün e, kapanış gerçekleştirmesi gerekmekte. Aslında bakacak olursak e, indikatörlerin hepsi aşırı satım bölgesine doğru gelmek üzere. Bu da önümüzdeki dönemde tepki alımlarının hızlanacağını e, sinyalini vermekte bize. Burada bir hikaye yaratılması gerekiyor. Bu hikaye bize spesifik olmasına gerek yok. E, Avrupa'da, işte Amerika'da, e, piyasalarda, küresel piyasalarda enteresan bir hareketlenme olursa veya onları da kar satışları biterse bu da bize olumlu yansır. Bu da muhtemelen Batuhan Bey'in söylediği gibi işte Eylül ayının sonunda artık işte e, üçüncü çeyrekler kapandığında Ekim'in başlarında e, yeni e, sonuçların şirketlere e, pozitif olacak olması e, gereken e, şirketlerin alımlarıyla hızlanabilir. O yüzden e, bu zamana kadar biraz daha böyle gün içerisinde boyası yüksek e, günler yaşayabiliriz. Yeniden bir hikaye yazılmasında üçüncü çeyreklerde olabilir bu veya e, küresel piyasadan gelecek olan bir haber akışıyla e, yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Hisse bazında bakacak olursak Tüpraş'ı e, kabaca bir iki haftadır, üç haftadır ön plana çıkarmaktayız. Burada e, yüz on dediğimiz seviyeye geldi. E, teknik olarak önemli bir bölge burası. Bu noktanın üzerinde yüz on üç nokta elli seviyesi bulunmakta. E, yüz on üç elliyi kırarsa artık e, Tüpraş'ta yeniden bir e, evrilme hareketi göreceğiz. Ama tabii ki bu noktalar şimdi e, uzun zamandır hem piyasa satış baskısı altında birkaç bir haftadır. E, Tüpraş'ta bunun aksine olumlu hareketler sergiliyor. E, güçlü e, hareketlerini görmekteyiz. yüz on üç elli, yüz on dört seviyelerinde belki biraz kar satışı görebiliriz. Daha sonra geri çekildikten sonra yeniden petroldeki yükselişler veya Tüpraş'ın aylık olarak açıkladığı marjlardaki yükselişler devam etmesiyle bu noktaları kırıp e, yukarı yönlü hareketlerini e, sürdürür diye düşünüyoruz. Eğer mobilitede bir sıkıntı olmaz ise bunun altını çizmiş olalım. E, Koç Holding, Koç Holding tarafında açıkçası e, yirmi iki yirmi seviyesinde tutunduğunu görmekteyiz. Dün de biraz hareketlenme başladı. Piyasa eksi de olsa e, piyasadan pozitif ayrıştı. Burada yirmi üç seviyelerine doğru yeniden yükselişlerini sürdüreceğini öngörmekteyiz. İndikatörlerin gayet pozitif olduğunu e, söyleyebiliriz.
E, T A V tarafında arkadaşlar dün iki yüz günlük ortalamasının altına sarktı. Kapanışını da öyle gerçekleştirdi. Yani burada bakacak olursak e, yirmi bir seksen yirmi iki bandı içerisinde yeniden e, alım yapılabilir. Çünkü kritik bölge yirmi bir altmış seviyesi. Bu noktanın altına sarkmadığı sürece T A V'da yeniden bir tepki hareketi bekleyebiliriz. Kısa vadede nereye kadar? yirmi üç kırklara doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek. Biraz geri çekildikten sonra. Ereğli ile ilgili çok soru gelmekte. Bununla ilgili teknik olarak baktığımızda Ereğli için e, açıkçası evet kritik bir destek noktasını kırdı. Bunun altında bir kapanış gerçekleştirdi. on beş, e, pardon on yedi altmış şeklinde. Ee, burada şimdi satışlar devam edebilir. Doğrudur. Burada geri çekimler yaşanabilir. Anlık olarak on yedi yirmi arkasından da e, baktığımızda on altı seksen seviyeleri destek noktası olarak takip edeceğimiz seviye. E, iki yüz günlük ortalamasını da söyleyelim. on altı sıfır beş seviyesinde şu anda. E, buraya kadar geleceğini düşünmüyoruz ama e, zaten çok yükselişlerini sürdüren bir hisseydi. Bizim de öneri listemizde burada biraz kar satışlarının yaşanması, başka pozisyonlar alınması, şirketlere doğru geçilmesi Ereğli tabii ki geri çekimleri hızlandırıyor. Burada e, bugün içinde ayrıca Ereğli özelinde e, kısa bir video paylaşacağız sizlerle. Bunun da altını çizmiş olalım. Hani demir çelik sektörünü merak eden, Ereğli'yi merak eden yatırımcılarımız için de e, bir ufak bir beş dakikalık video paylaşacağız. Bunun da bilgisini vermiş olalım. E, genel olarak diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.